Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel yepyeni karelerimiz geldi arkadaşlarım. Umarım topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız kanalımızı izlemeyi, abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlarım. Güle güle arkadaşlarım. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.